Selamlar. Geçenlerde gelebilecek olan Marvel filmleri hakkında video yapmıştım. Marvel Temmuz ayında Comic Con'a katılacak ve Marvel evreninin nereye doğru ilerleyeceğini, yeni filmlerin neler olduğunu açıklayacaklar orada. Ama muhtemelen Comic Con etkinliğinde dizileri göstermeyecektirler. Gösterseler bile, duyursalar bile bir iki tane dizi duyururlar. Marvel duyuracakları asıl dizileri Eylül ayına saklıyor arkadaşlar. Çünkü Eylül ayında Disney Plus etkinliği olacak. Marvel da bu etkinliğe katılacağını ve dizilerini duyuracağını söyledi. Temmuz ayı içerisinde, yani bu ay içerisinde filmleri göreceğiz. Eylül ayı içerisinde de gelecek olan dizileri göreceğiz. Ben de sizlere Eylül ayında hangi dizileri duyurabilirler, benim beklediğim diziler neler, ortaya çıkan yeni dizi haberleri neler, bunlardan bahsetmek istedim. yüz bine doğru ilerleyen maceramda lütfen bana destek olmayı unutmayın. Geçtik videoya. Geçen sefer yapılan Disney Plus etkinliğinde bir sürü dizi duyuruldu. Tabii daha orada duyurulup çıkmayan birkaç tane daha dizi var, onlar da şöyle. Örneğin önceden duyurulan Marvel Zombies adında bir dizi vardı, o halen daha çıkmadı, ne zaman çıkacağı da belli değil. Spider-Man Freshman Year isimli bir dizi vardı, hepiniz duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Kendisi çizgi film tarzında olacak ve Tom Holland'ın Spider-Man'in nasıl Spider-Man olduğunu, işte Ben amcasını falan göreceğiz. Benim de en merakla beklediğim Disney Plus dizilerinden bir tanesi, kendisi de bu yıl içerisinde çıkacaktır diye düşünüyoruz. Hatta muhtemelen etkinlikte ondan bir fragman bile görebiliriz. Ayrıyeten bir de Agatha'nın dizisinin geleceğini duyurdular ama onu o etkinlikte duyurmamışlardı, onu ayrıyeten duyurdular. Duyurulup da henüz çıkmayan diziler bu şekildeydi. Şimdi de bir de ikinci sezonu gelebilecek olan dizilerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle What If'ten bahsedelim. What If'in ikinci sezonu elbette ki gelecek arkadaşlar. Hatta çok yakın zamanda ortaya iyi bir haber çıktı. Yurt dışındaki ülkelerden bir kullanıcı kendi Disney Plus'ında What If'in yirmi Temmuz'da çıkacağını yazısını gördüğünü söyledi ve bunu paylaştı. Bu bayağı sayfada paylaşıldı ve What If'in sezonu sanki resmi bir şekilde yirmi Temmuz'da gelecekmiş gibi söylendi. Evet, elbette ki yirmi Temmuz'da gelebilir ama ben gelebileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü What If'in ikinci sezonu yirmi sezonda geliyor olsa Marvel bunu çoktan duyururdu arkadaşlar. Çünkü yirmi Temmuz'da on sekiz gün kaldı yahu. What If'in ikinci sezonu on sekiz gün içinde gelecek ama Marvel bunun fragmanını dahi yayınlamadı, öyle mi? Sırf bu olaydan ötürü ben What If'in ikinci sezonunun yirmi Temmuz'da geleceğini düşünmüyorum. Gelecek ama yirmi Temmuz'da gelmez arkadaşlar. Onu biraz daha bekleyeceğiz bence. Bunun dışında Loki'nin ikinci sezonunun geleceğini biliyoruz. Hatta çekimleri bile başladı ikinci sezonun. Ayrıca zaten Eylül ayındaki etkinlikte hem What If'in ikinci sezonunun hem de Loki'nin ikinci sezonunun tarihini açıklayacaktırlar. Loki'yi de muhtemelen iki bin yirmi üçün ortalarına doğru falan göreceğiz. Ve bir de birçok insanın beklediği Moon Knight'ın ikinci sezonu var. Moon Knight'ın ikinci sezonu elbette ki gelecek. Sakın hani acaba gelmeyecek mi diye düşünmeyin. Moon Knight'ın ikinci sezonu da gelecek ve onu da etkinlikte duyuracaktırlar. Umarım onu da iki bin yirmi üç yılında hemen izleyebiliriz. Ama izlemeyebiliriz de. Göreceğiz bakalım. Bahsedeceğimiz bir ikinci sezon daha kaldı arkadaşlar. O da Falcon and the Winter Soldier. Biliyorum hiçbiriniz Falcon and the Winter Soldier'ın ikinci sezonunun geleceğini düşünmüyorsunuz. Ben de düşünmüyorum zaten. Ama tıpkı deminki What If olayında olduğu gibi yurt dışındaki ülkelerden bir tanesi de bir kullanıcı Disney Plus'a girdiğinde Falcon and the Winter Soldier'da yeni sezon yakında tarzında bir şey yazdığını görmüş. Ama muhtemelen bu bir hata oldu arkadaşlar. Çünkü ben Falcon and the Winter Soldier'ın ikinci sezonu geleceğini düşünmüyorum. Onun ikinci sezonunun yerine zaten Kaptan Amerika dört filmi gelecek. Sam'in hikayesini orada izleyeceğiz. Winter Soldier'ın yani Bucky'nin hikayesini de Thunderbolts filminde göreceğiz. Bu yüzden muhtemelen o bir hataydı, bu dizinin ikinci sezonu gelmeyecektir. Ama belli de olmaz tabi, göreceğiz. Şimdi de etkinlikte yeni olarak duyurabilecek bazı dizilerden bahsetmek istiyorum. Biz bu etkinlikte elbette ki banko olarak Daredevil'ın dizisinin duyurulacağını göreceğiz elbette. Bunun yanında belki de Punisher dizisinin devamının geleceğini görebiliriz. Bu birçok hayranı mutlu eder, belki görebiliriz arkadaşlar.
Bunun dışında Jane Foster'a bir dizi geleceği konuşuluyor şu anda. Tabii ki tamamen bir söylenti, hiçbir kesinliği yok, hiçbir kaynağı yok. Ama aklınızda bulunsun, Jane Foster'a bir dizi gelebilir deniyor. Ayrıca yine Thor evreninde bulunan Korg ve Valkyrie için dizi çekilebileceği söylenmekte. Taika Waititi'ye herhangi bir dizi çekmek ister misin tarzında bir soru soruluyor. Taika Waititi de Korg veya Valkyrie karakterine bir spin-off dizi olabilir aslında. İyi giderdi tarzında bir şey söylemiş. Aklınızda bulunsun, bu iki karakterden bir tanesine dizi gelebilir. Harbiden dizi gelecekse bu arada ben Korg'un dizisini görmeyi isterdim. Ne bileyim yani izlemesi eğlenceli olurdu. Benim bulabildiğim haberler ve de çıkabileceğini düşündüğüm diziler bu şekilde arkadaşlar. Sizce başka hangi karakteri dizi çekilebilir? Kafanızda neler var, bunları yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum, orada tartışırız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.